Arkadaşlar Tammat Matematik dersine hoş geldiniz. Bugün belirli integralde arkadaşlar mutlak değer fonksiyonun integraline bakacağız. Mutlak değer fonksiyonun integrali aslında arkadaşlar parçalı fonksiyon integrali ile aynı şey. Burada yapacağımız işlem şudur arkadaşlar. Mutlak değerin içerisini sıfır yapan değere bakıyoruz. Nedir bu? 3'tür. O zaman burayı 1'e 3 ve 3'e 5 şeklinde ayıracağız. X 1 ile 3 arasında ise arkadaşlar ne olacak? X eksi 3 negatif olacağı için 3 eksi x diye çıkacak. Artı eğer 3 ile 5 arasındaysa da x eksi 3 diye çıkacak ve bunun integralini alıp devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi burada inceleyelim. Burayı 0 yapan değer nedir arkadaşlar? 3'tür. O zaman integrali iki türlü inceleyeceğiz. 2 ile 3 arasında. Burada ne olur arkadaşlar? Negatif çıkacağından dolayı 6 eksi 2x deriz. Dx artı. Sonra da ne olacak arkadaşlar? 3'ten 7'ye kadar 2x eksi 6 olur. Dx. Şimdi arkadaşlar integralini alırsak 6x eksi x kare sınırlar 2'den 3'e artı burası da nedir arkadaşlar? X kare eksi 6x sınırlarımız 7'den 3'e. 3'e koyduğumuzda arkadaşlar 18 eksi 9 eksi 2'yi koyduğumuzda ne gelecek? 12 eksi 4 arkadaşlar. Artı 7'yi koyduk 49 eksi 42 eksi 3'ü koyduğumuzda da ne gelecek arkadaşlar? 9 eksi 18 gelecek. Şu kısma baktığımızda 9 eksi 8 olduğundan dolayı yazdık arkadaşlar. 12 eksi 4 8 artı 49'dan 42 çıktığında 7 eksi şu kısımda ne gelir arkadaşlar? Eksi 9 gelir. Şuradan 1 gelecek arkadaşlar. 7 ile topladığımızda 8 artı 9'dan cevabımız nedir arkadaşlar? 17'dir. Buradan inceleyebiliriz. Şimdi bir desen kısmına geçtiğimizde bakıyoruz. Sınırımız nedir arkadaşlar? Eksi 3. Bu sınırda olmadığı için direkt 0 ile 2 arasında x artı 3 olarak çıkartıp integralini alabiliriz arkadaşlar. İntegralini alalım, ne gelir? X kare bölü 2 artı 3x. Sınırlarımız 2'den 0'a. 2 koyduğumuzda ne gelecek arkadaşlar? 4 bölü 2'den 2 artı 6 eksi 0'ı koyduğumuzda 0 gelir. Buradan da sonuç 8 gelir arkadaşlar. İkinci soruya bak. Şimdi bu sorumuzda arkadaşlar kritik noktamız ne? 1. O zaman ne yapacağız? 0'dan 1'e bir integral yazacağız. Burada ne olur? 1 eksi x olur. Sonra ne yapacağız arkadaşlar?
İntegral 1'den 2'ye 1 integral yazacağız. Bu da x eksi 1 olur. Dx. Şimdi arkadaşlar integralini alırsak burası ne gelir? X eksi x kare bölü 2. Nedir? 0'dan 1'e. Artı buranın integralini alırsak ne gelecek arkadaşlar? X kare bölü 2 eksi x nedir arkadaşlar? 1'den 2'ye. Şimdi arkadaşlar 1'i verdiğimizde ne geliyor? 1 eksi 1 bölü 2 eksi 0 artı 2'yi verdiğimizde ne gelecek arkadaşlar? 2 eksi 2 eksi 1 veriyorum arkadaşlar. 1 bölü 2 eksi 1 gelecek. Şu kısım nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir. Burası 0, burası 0. Burası nedir arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2'dir. Buradan da arkadaşlar 1 bölü 2 artı 1 bölü 2'den cevabımız ne olacak? 1 olacak arkadaşlar. Cevabımız 1'dir. Şimdi üçüncü soruya bakıyoruz. Kritik noktamız ne arkadaşlar? Eksi 2. Bizim sınırımızda mı? Değil. O zaman ne olacak arkadaşlar? İntegral eksi 1'den 5'e. Bu değerler zaten pozitif çıkartacağı için x artı 2 direkt çıkar. Dx. Bu da ne olur arkadaşlar? X kare bölü 2 artı 2x. Sınırlarımız eksi 1'den 5 olur. 5 yerine koyalım arkadaşlar. 25 bölü 2 artı 10 eksi 1'i koyarsak ne gelir arkadaşlar? 1 bölü 2 eksi 2 gelir. Ne yapacağız arkadaşlar? Şu kısım ne olur? 20 45 bölü 2 olur. Eksi bu kısım ne olur arkadaşlar? Şöyle yapalım. Eksi 3 bölü 2 olur. Buradan da ne gelir arkadaşlar? 48 bölü 2'den cevabımız 24 olur arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya bakıyoruz. Dördüncü soruda kritik noktamız nedir arkadaşlar? 1'dir. O zaman 1'e göre yorum yapacağız. Ne olacak arkadaşlar? İntegral eksi 2'den 1'e kadar ne olur? Burası negatif çıkar. Bu sebeple şu kısmı 1 eksi x yazacağız. 5 de olduğu için 6 eksi x olacak. Dx artı ne olacak arkadaşlar? 1'den 9'a kadar ise burası pozitif çıkar. X artı 4 olacak. Dx. Şu kısım ne gelir arkadaşlar? 6x eksi x kare bölü 2. Sınırlarımız ne? Eksi 2'den 1'e. Bu kısım ne gelir arkadaşlar? X kare bölü 2 artı 4x gelir. Sınırlarımız 9'dan 1'e. Şimdi arkadaşlar ilk kısımda 6 x yerine 1 veriyorum. 6 eksi 1 bölü 2 eksi eksi 2 verdiğimde ne gelecek arkadaşlar? Eksi 12 eksi 4 bölü 2'den 2 gelecek. Buradan ne olur arkadaşlar sonuç? Şu kısım eksi 14 artı 14 oldu. Eksi ile eksinin çarpımı artı 14. 6 ile topladık. 20 eksi 1 bölü 2 gelir. Şimdi diğer kısmı yapalım arkadaşlar. 9 verelim. 81 bölü 2 artı 36 Eksi 1 veriyorum arkadaşlar. 1 bölü 2 artı 4. Buradan ne gelecek arkadaşlar? 81'den 1 bölü 2'yi çıkartırsak 80 bölü 2'den 40 olur. Artı 36'dan da 4 çıkarsa ne olur? 32 olur. Bunların toplamı nedir? 72. Şimdi şu ifadeyle bu ifadeyi toplamam gerekiyor. Toplarsak ne gelir? 92 eksi 1 bölü 2. Cevabımız ne olur arkadaşlar? 183 bölü 2 olur. Paydaları eşitlersek cevabı buluruz. Beşinci soruya bakıyoruz. Kritik noktalarımız ne? Hem 2 hem eksi 2. Bir tane kritik noktamız var bizim, görüyorsunuz. O zaman nedir arkadaşlar? Eksi 1'den 2'ye ve 2'den 3'e kadar bakacağız arkadaşlar. 2'den 3'e kadar ne olur? Zaten pozitiftir. X kare eksi 4 dx gelir hemen. Peki eksi 1 ile 2 aralığından olacak negatif bir değerdir. O zaman 4 eksi x kare gelir. Şimdi arkadaşlar integralini alalım. 4 eksi x karenin integrali nedir? 4x eksi x küp bölü 3. Sınırlarımız eksi 1'den 2'ye kadar artı. Burada ne olur? X küp bölü 3 eksi 4x. Sınırlarımız nereden nereye arkadaşlar? 2'den 3'e. Şimdi arkadaşlar 2'yi koyduğumuzda ne gelecek? 8 eksi 8 bölü 3 eksi eksi 1'i koyuyoruz arkadaşlar. Eksi 4 artı 1 bölü 3. Sonrasında diğer kısmını yapalım arkadaşlar. 3'ü koyduğumuzda 27 bölü 3'ten 9 eksi 12 eksi 2'yi koyuyoruz arkadaşlar. 8 bölü 3 eksi 8. Şimdi arkadaşlar şuraya baktığımızda ne gelecek? 8 eksi 8 bölü 3. Burası da 8 bölü 3 eksi 8. Birbirinin aynısı zaten. Şu kısmı bulalım arkadaşlar. Ne olur? 24'ten 8 çıktı. 16 bölü 3. Burası da ne olur? Eksi 16 bölü 3'tür arkadaşlar. Şurayla şurayı çözdük. Peki burası ne gelir arkadaşlar? Eksi 11 bölü 3 geldi. Eksi ile eksinin çarpımı ne oldu arkadaşlar? Artı 16 bölü 3 artı 11 bölü 3. Burası da artı gelecek arkadaşlar. Eksi ile eksinin çarpımı 6 çünkü 16 bölü 3 geldi. Eksi buradan da ne gelir? 3 gelir. 16 16 32 arkadaşlar. 11 daha ne gelir? 32 11 daha 43 gelir. Yani buradan ne gelecek? 43 bölü 3 eksi 3. Yani cevabımız 34 bölü 3 olur. Son sorumuz. Kritik noktamız nedir arkadaşlar? 1. O zaman 0'dan 1'e bakıyoruz. Burası negatif olacağı için 1 eksi x diye çıkar. X eksi x kare olur arkadaşlar. Dx. Artı. Şimdi nereden nereye? 1'den 4'e. O zaman pozitif olacağı için direkt x kare eksi x olur. Dx.
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yine bir önceki soru gibi integralini alıyorum. X kare bölü 2 eksi x küp bölü 3 sıfırdan 1'e artı ne gelecek arkadaşlar? X küp bölü 3 eksi x kare bölü 2 1'den 4'e. 1 verdiğimizde arkadaşlar 1 bölü 2 eksi 1 bölü 3 eksi 0 artı 4 veriyorum arkadaşlar. 4'ün küpü nedir? 64'tür. 64 bölü 3 eksi 16 bölü 2'den 8 eksi 1 veriyorum arkadaşlar. 1 bölü 3 eksi 1 bölü 2. 1 bölü 3'ten 1 bölü 2'yi, yani şuradan 1 bölü 2'den 1 bölü 3 çıkartırsak ne olur? 1 bölü 6 olur. Burası ne olur? Eksi 1 bölü 6 olur arkadaşlar. Burası zaten 0. Geldik buraya. 64'ten 24 çıkarsa ne kalır arkadaşlar? 40 bölü 3 kalır. Şimdi yazalım. 1 bölü 6 artı 1 bölü 6 artı 40 bölü 3. 1 bölü 6 artı 1 bölü 6 nedir arkadaşlar? 2 bölü 3'tür. Oradan 1 bölü 3 gelir. Artı 40 bölü 3. Cevabımız ne olur arkadaşlar? 41 bölü 3 olur. Arkadaşlar bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.